Gel.
Beni çağırmışsınız.
Evet. Proje hakkında birkaç sorum olacak sana.
Riskli bulduğunuz bir proje hakkında konuşmak gereksiz değil mi?
Değil. Eğer ben bir projeyle ilgileniyorsam onu en ince detayına kadar öğrenmek isterim.
Halil'i ayartmaya çalışıyorsun. Bundan sonra yeğenimin etrafında dolanmayacaksın.
Sen bu projeyi hayata geçirmek istemiyor musun?
En iyisi şöyle yapalım. Siz dosyanın üzerine alın notlarınızı. Merak ettiğiniz soruları da yazarsanız ben dosya üzerinden cevaplarım.
O niye?
Şimdi hiç vaktim yok çünkü izninizle.
Aferin. Böyle devam. Yeğenimden uzak dur. Sakın bir yanlışını görmeyeyim.
Yanlış tek bir şey yok zaten. Benim tek derdim sizin o çirkin ithamlarınızla muhatap olmamak.
Ben yaşadığım müddetçe böyle bir yanlış olamaz zaten.
Numuneyi götürüyorsun. Hayalini gerçekleştirmeye devam etmeyecek misin?
B- bilemiyorum. Bunun için biraz daha zaman var bence.
Sanki ben istedim bu projeyi durup dururken. Bana bu projeyi hevesle anlatan kız nereye gitti? Anlamıyorum ki.
Kokla. Lütfen.
Güzel. Yani güzel sayılır.
Ben ürettim.
Bir şey mi istemiştiniz?
O nerede?
Zeynep'i soruyorsanız az önce seraya gitmek için çıktı.
Böyle sinirli oluyorlar ya, vallahi def gibi geriliyorum ha.
Kim bilir yine ne haltlar karıştırdı bu Zeynep. Baksana adam burnundan soluyor.
Aman neyse, hadi biz işimize bakalım. Yeğenimden uzak dur. Sakın bir yanlışını görmeyeyim.
Her şey bitti, bir de bu kadının çirkin iftiralarıyla uğraşıyorum.
Sen bu işi yapmak istiyor musun, istemiyor musun? Sana bir soru sordum.
Elbette istiyorum. Ama sen çok ikna edilebilir durmuyorsun bence.
Sen bahane mi arıyorsun? Yoksa bu işi başka biriyle mi yapacaksın?
Hayır. Ama sana mantıklı gelmeyen bir şey için ısrarcı olmak istemiyorum. E, sa- sanki seni böyle zorluyormuşum gibi.
Bunu istesen de yapamazsın. Beni kimse istemediğim bir şeye zorlayamaz. Eğer ben seninle konuşmak istiyorsam karşıma gelirsin, konuşuruz. Ben sorularımı sorarım, sen cevaplarını verirsin. Gerisi seni ilgilendirmez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.